Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir ıspanaklı kol böreği tarifim var. Hazır yufkadan ıspanaklı kol böreği yapacağız. dört yüz gram kadar ıspanağı öncelikle tabii ki sirkeli suda yıkadım, temiz tekrar yıkadım, iki üç su yıkadım. Daha sonra sebze kurutucusundan suyunu aldım ve doğradım. Ee, gördüğünüz gibi ortalama şeritler şeklinde. Diğer tarafta tavamı ocağa koydum. Genişçe bir tava kullanırsanız çok daha rahat çalışırsınız. Bir tane kuru soğanı mümkün olduğunca ince şekilde doğradım, hazırladım. Hemen ocağın ısısını yükseltelim ve iyice tavayı ısıtalım. Bu aşamada da şöyle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağını tavaya ekleyelim. O erirken, ısınırken diğer tarafta yine tavaya şöyle yüz yüz elli gram, yüz yirmi beş gram kadar tereyağı koydum. Elbette margarin de kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı da sıvı yağ koydum. Sıvı yağı da bu tavaya ekleyip tereyağını olan tavaya bunu da eriteceğim ve hazır olmuş olacak. Evet, tavam yavaş yavaş ısınmaya başladı. Hemen soğanı ekliyorum öncelikle. Soğanların dış yüzeyleri hafif kızarıncaya kadar öncelikle soğanları kavuruyorum. Soğanlar kızardılar görmüş olduğunuz gibi. Artık doğradığımız ıspanağı yavaş yavaş ekleyip bir yandan da karıştıralım. Ispanakları yüksek ateşte soteleyelim ki suyunu bırakmasın. Bakın neredeyse hiç suyu yok. Çok fazla da öldürmeyeceğiz zaten. Hemen tuzunu ve karabiberini ekleyelim. Tuz miktarını ıspanak pişirirken dikkatli ekleyin. Ispanak çok tuzu sevmez. Hemen bir çay kaşığı kadar bile eklemedim, silme diyebilirim. Yarım çay kaşığı kadar da, pardon, bir çay kaşığı kadar da karabiber ekledim.
Evet, ıspanaklar kavruldu. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Burada yağ da eridi. Sosunu hazırlayabilirim ben ıspanak soğurken. Evet, sos için şurada iki tane yumurta var. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Akını buraya koydum ve bir yumurtayı tüm kırdım buraya da. Bunu sos kasesine koyalım. Yumurtanın üzerine şöyle çok az bir tuz ekleyip çırpalım öncelikle. Daha sonra üzerine bir su bardağı iki yüz mililitre süt ilave edelim. Ve erittiğimiz tereyağı ve sıvı yağ karışımının ısıttığımız bir kısmını ekleyelim. Şöyle hepsini eklemeyeceğim. Yarım paket kabartma tozu ilave edelim. Evet, sosumuz da hazır bile. Burada da yüz elli iki yüz gram kadar peyniri ufaladım. İstediğiniz bir peyniri kullanabilirsiniz. Şöyle böreklik yufkalarımı tezgahımı açacağım öncelikle. İlk yufkayı tezgaha serelim. Üzerine şöyle ayırdığımız yağdan damlatalım. Daha sonra üzerine ikinci yufkayı serelim. Hazırladığımız harçtan biraz dökelim. Her yerine eşit gelecek şekilde olmasına dikkat edelim. Daha sonra hazırladığımız, soğuttuğumuz ıspanaklı harçtan şöyle yerleştirelim. Üzerine biraz da peynir serpelim ve rulo şeklinde saralım. İsterseniz böyle şekil verip, isterseniz direkt o şekilde de bırakabilirsiniz.
Evet, şimdi kalan sosumuzu yumurta sarısının üzerine ya da direkt şöyle alacağım. Çok olmasın diye hepsini eklemeyeceğim. Üzerine biraz da susam serpelim. Kavrulmuş. Evet, şimdi iki yüz derece fırına sürelim. Eğer çok gelirse yüz seksende de pişirebilirsiniz. Kızarıncaya kadar pişirelim. Sıcak fırın olsun, önceden ısıtılmış. Evet, böreklerim fırından çıktılar, soğudular. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır çok güzel piştiler. Şimdi servis zamanı. Bu nefis çıtır çıtır böreğimi şöyle sizlere göstermek isterim içini de. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Bir de tadına bakalım. Hmm. Nefis olmuş. Altı da gayet güzel kızarmış. İçi deseniz öyle güzel kat kat. Evet, nefis böreğim servise de hazır. Yanında arzu ettiğiniz bir kompostoyla servis yapabilirsiniz hoşafla. Şöyle göstereyim sizlere de daha yakından.
Ben kiraz e, hoşafı tercih ettim. Şimdiden afiyet olsun yapıp yiyecek olanlara. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bırakmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.